Hayırlı günler, hayırlı işler. Anavatan Genel Başkanı Erkan MUMCU ve eşi otobüsçüler tarafından sizleri selamlıyorum. Esnafımıza hayırlı işler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı günler. Çok teşekkürler hanımefendi. Sağ olun. Çok teşekkürler. Anavatan Genel Başkanı Erkan MUMCU ve eşi otobüsçüler tarafından siz değerli Bafralı hemşehrilerimize en içten saygılarını, sevgilerini sunuyorum. Esnafımıza hayırlı işler diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Hayırlı günler.
Biz Yunus'uz. Biz Hacı Bektaş'ız. Sevgili Bafralılar, gösterdiğiniz sıcak ilgi, yakın alaka için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biz bu ülkeyi birleştirmek, bütünleştirmek, birlik ve beraberliği gönence, refaha, ilerlemeye, atılıma çevirmek için bu yola çıktık. Şu anavatan selamını bir gösterin bana. Bir gösterin. Bu selamın, bu selamın anlamını Türkiye iyi biliyor ve bu selamı Türkiye çok özledi. Bu selam sağı solu yok, önü arkası yok. Bu selam birliğimiz başımızın tacıdır demektir. Biz milleti bir görüyoruz, bütün görüyoruz, birlik ve bütünlüğüyle ileriye taşıyoruz. Buna inanıyoruz demektir. Bu inançla çıktığımız yolda Rabbimiz bize çok büyük hizmetler nasip etti. Elbette yol yürüyen yorulur. Anavatan Partisi'nin de hataları oldu, yanlışları oldu. Ama biz milletimizin bize verdiği derslerden çıkarmamız gereken dersleri çıkardık. Şimdi Bafra'yı boydan boya geçerken görüyorum ki millet tekkeye odun taşıyanla taşımayanı ayırt edecek duruma gelmiş. Görüyorum ki millet destiği kıranla suyu getiren arasındaki farkı ayırt edecek duruma gelmiş. Biz de kendi hatalarımızdan ders aldığımıza göre bizim için yeni bir hizmet dönemi, Türkiye için yeni bir çağ heyecanı başlıyor demektir. Ben yeni hizmet binamızın kurulduğumuz günkü inanç ve anlayışla, yani halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla ve inancıyla.
İnsana özgürlük, insanımıza özgürlük, toplumumuza adalet, ülkemize bereket getirecek hizmetlere vesile olması dileğiyle kurdeleyi kesiyorum. Bafra'ya hayırlı uğurlu olsun, memleketimize hayırlı olsun, Anavatan Partisi'ne hayırlı olsun. Bafralı kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Son derece heyecanlı, organize, ne yaptığının farkında ve yaptığı işi iyi yapan bir ilçe teşkilatı buldum karşımda. Bundan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bafralıların bize göstermiş olduğu yakın alaka, sevgi tabii ki bizim için moral oldu. Umuyorum sizin için de öyle olmuştur. Sonuçta yaptığımız her şeyi milletimiz için yapıyoruz. Milletimizin takdirini kazanmak için yapıyoruz. Milletimizin sevgisi varsa, takdiri varsa her şey daha kolay ve her şey galiba sadece zaten onunla mümkün. O bakımdan Bafralılara teşekkür ediyorum. Sizin şahsınızda bütün Bafra'ya teşekkür ediyorum. Bafralılar anladığım kadarıyla çok konuksever insanlardı. Son derece güler yüzlü insanlar. Sizinle güzel işler yapacağız ve büyük işler yapacağız. Bunu anlıyorum. Arkadaşlar, bu ülkenin korku tünelinde siyasetten kurtulması için Anavatan Partisi'nin gelecek vizyonuna ihtiyacı var. Ülkeyi değerleri etrafında bölen, kamplaştıran siyasete son verecek ve ülkeyi geleceğin fırsatlarına yöneltecek, fırsatın siyasetini yapacak yegane siyasi parti ve yegane siyasi vizyon Anavatan Partisi ve Anavatan vizyonu olduğu için bize büyük bir görev, büyük bir sorumluluk düşüyor. Tabii geleceğin siyasetini yapmak, ekmeğin siyasetini yapmak, işin, aşın siyasetini yapmak, İnsanın alın terinin değerlenmesinin siyasetini yapmak, çiftçinin mahsulünün değerlenmesinin siyasetini yapmak, öyle kamplaştırma siyaseti yapmak gibi kolay bir iş değildir. Kamplaştırmak kolay iştir. Şucular, bucular diye ülkeyi kamplar içinde görmek kolay iştir. Ama zor olan ülkeyi bir ve bütün görmek, ülkenin ortak değerleri etrafında birleşmesi için siyaset yapmak ama hepsinden önemlisi insanımızın refahı ve mutluluğu için siyaset yapmak. Biz eskiden beri zor olan yolu seçtik. Bugün bir taraftan bu ülkeye hizmet onuruyla onurlanmış köklü kadrolarımızla, diğer taraftan aramıza yeni katılan genç insanlarla, genç arkadaşlarımızla yepyeni bir enerjiyle yeniden bin dokuz yüz seksen üçteki atılım ruhunu, birlik ruhunu hayata geçirmek için bir yol yürüyoruz. Bu yolda engellerimiz olacak, zorluklarımız olacak. Bizi görmezden gelenler, bizi yok sayanlar olacak. Ama emin olun, milletin vicdanı şaşmaz bir terazidir ve son derece adil tartar. Milletinize inanın, insanlarınıza güvenin, kendinizi milletinize emanet edin. Ondan sonra başarıdan hiç endişe etmeyin. Ben Anavatan Partisi'nin başarısından hiç endişe etmediğim gibi, Anavatan Partisi ile Türkiye'nin başarılı bir ülke konumuna yükseleceğinden de hiçbir kuşku duymuyorum.
Sayın Genel Başkanım, e, ilçemize gelerek hem e, ilçe halkını hem de yönetim kurulunu onurlandırdınız. Size teşekkür ediyorum. Aslında biraz önce bir gazeteci arkadaşımızın da belirttiği gibi e, siyasi partilerin çıkış noktası demokrasinin ve özgürlüğün tam olarak ifade edildiği Bafra ilçesi olarak biz biliyoruz. Bu nedenle de sizin buraya gelişinizi bu iş gününde, bu yaz sıcağında hemşehrilerimizi ziyaret ederek hal hatır sormanızı büyük bir fırsat olarak değerlendiriyoruz ve şükranlarımızı arz ediyoruz bu nedenle.